Evet, devam ediyor şimdi. Evet. Böyle bu seyyar bahçemiz demiştik. Telefon geldi, ara verdik. Şimdi böyle bu seyyar bahçemiz böyle. Çok şahane böyle lahanalarımız. Şu anda sarma olacak şekilde ama bir hafta daha büyüse daha da güzel olur. Böyle taze taze görfe olaraktan, organik olaraktan bunları güzelce sarmasını yapıp yemek nasip edecek Cenab-ı Allah inşallah sağlıklı olaraktan. Allah'tan duamız öyle. Evet, şöyle güzel güzel çekelim. Böyle bir de böyle çekelim. Bayrağımız da dalgalanıyor bahçemizde. Seyyar bahçemizin bayrakları. Evet. Güzel. Maşallah, maşallah, maşallah. İşte böyle. Bahçemiz bu. Bahçe bundan ibaret. Evet. Pa- çarşıda, pazarda bu e, sarmalık lahanaları organik olarak bulamazsın. Kimse bulamaz. İlaçlıdır. Aynı zamanda bizde ilaç yok. Sadece organik olaraktan kuş gübresinden kullanıyoruz. Ama kuş gübresi de biliyorsunuz coşturuyor yani böyle lahanaları, şunları bunları falan. Şu anda sarma vaziyetine gelmiş vaziyette lahanalarımız. İsteyen olursa veririz yani, sıkıntı yok. Müslüman malı ortaktır. Hani bir tabir var, komşuda pişer bize de düşer hesabı. Yani sıkıntı yok. Biz pişirmeden de veririz, pişirip de veririz, sıkıntı yok. Hadi Allah afiyetle yemek nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.